Bursa Büyükşehir Belediyesi önderliğinde tüm Akpınar'ın ve Bursa'nın kazanacağı, Türkiye'ye örnek bir kentsel dönüşümün gerçekleşmesi adına Sayın Bakanımız Alinur Aktaş'ın elini taşın altına koy, sokmasını beklerken, önceki gün basın aracılığı ile Sayın Alinur Aktaş'ın vermiş olduğu cevap bizleri derinden üzmüştür. Geçtiğimiz hafta İzmir'de meydana gelen depremden sonra Akpınar Mahallesi halkı kentsel dönüşüm taleplerinin gerçekleşmemesi sebebiyle sosyal medyana, medyada Sayın Aktaş'a korkularını dile getirdiler. Bunun üzerine önceki gün Sayın Aktaş'ın basın aracılığıyla bizlere vermiş olduğu cevaba hitaben kamuoyunu aydınlatmak adına sizlerle paylaşmak istediğimiz bazı konular var. Bunlar kısaca şöyle. bir. Akpınar halkını ifade eden dernek yönetimi için bu arkadaşlar ve bunlar kelimelerini kullanarak hitap etmesi bizleri üzmüştür. iki. Akpınar halkı hiçbir zaman hiçbir projede üste para istemediği halde Sayın Aktaş'ın yaptığı açıklamada bizlerin para istediğini ifade etmesi talihsiz bir açıklama olmuştur. üç. Sayın Aktaş'ın proje sonunda evlerimizin kazanacağı değer üzerinden yaptığı açıklamada da hiçbir do-, hiçbir şekilde doğru olmamıştır. Bizler burada ticaret yapmıyoruz. Bizler dönüşümden sonra da bu evlerde oturacak insanlarız. dört. Sayın Aktaş evlerimizin mevcut değerinin yüz seksen ila iki yüz bin T L olduğunu belirtmiş bu açıklamasında. Ancak evlerimiz bugün itibariyle üç yüz ila üç yüz elli bin T L civarındadır. Eğer bizlerin ekonomik gücü yerinde olsa evlerimizi satar, üzerine yüz yirmi ve yüz elli bin lira bakanlığın teklif etmiş olduğu bedeli ekleyerek Bursa'nın istediğimiz bölgesinde bir ev sahibi olabiliriz. beş. Sayın Kurum, Ankara'ya gittiğimizde yüz yirmi ila yüz elli bin T L katkı payı verdiğimiz takdirde emlak konut aracı ile kentsel dönüşüm yapabileceklerini söylemişti. Yukarıda belirttiğimiz gibi bizlerin böyle bir para ödeme gücü olsaydı, devletimizin düşük kredi olan oranlarıyla vermiş olduğu kentsel dönüşüm kredisine başvurarak mevcut evlerimizi mevcut yerlerinde mevcut olduğu gibi dönüşmesini sağlardık. Fakat hiçbirimizin böyle bir finansal gücü olmadığı için bedel ödemeden kentsel dönüşüm istiyoruz. altı. Sayın Aktaş yaptığı açıklamasında bakanlık tarafından istenilen paranın on iki yılda su faturası öder gibi ödeneceğini dile getirmiş. Ee, yani nasıl olacağını bilemiyoruz ama su faturasını, yani Bursa'da bu kadar büyük su faturası kime geliyor onu da bilmiyoruz ama buradan kısa bir e, hesap yaparsak, eğer aldığımız krediyi faizsiz bir şekilde ödersek bunun aylık taksitleri yaklaşık sekiz yüz elli T L olur. Bu da e, bu oranın tefetüf oranında artmasını göz önünde bulundurmayarak sabit oranla e, bu şekilde çıkıyor. Bu efetüf oranında, tefetüf oranında arttığını bakanımız artacağını dile getirmişti. Bu arttık takdirde bu rakam yüz yirmi olan iki yüz kırk iki yüz elli liraya çıkacak bir rakam. Yani bitmeyen bir borcun altına girmiş olacağız. Biz böyle bir şey de istemiyoruz açıkçası. yedi. Sayın Aktaş sıfır risk ile bu işlerin nasıl olacağını bizlere sormuş.
Şu ana kadar yaptığımız açıklamada ve kendisiyle yaptığımız tüm toplantılarda nasıl yapabileceğini burada olduğu gibi kendisine ifade etmemize rağmen bir türlü ortak bir noktada buluşamadık. Yani bu yeni geliştiren projenin ne şekilde hayata geçebileceğini defaatle kendilerine anlattık. Sayın Aktaş yine İzmir depremini fırsat bilip kendisine yöneltilen eleştirileri haksız buluyormuş. Aksine biz bu çekincemizi ve korkularımızı sürekli kendisine dile ettik. Yani İzmir depreminden sonra değil, İzmir depreminden önce de biz bunu defaatle kendilerine dile ettik son yedi yıl boyunca. dokuz. Sayın Aktaş sürekli emsal terimi kullanarak bizlere cevap vermeye çalışıyor. Fakat hiçbir emsal insan hayatının önüne geçemez. Ayrıca Akpınar için telaffuz edilen emsalden daha fazlası Türkiye'de yapılan birçok kentsel dönüşümde halen kullanılmaktadır. Bunun örneği en yakın zamanda Antalya'da yapılan e, kentsel dönüşümde hep birlikte gördük. Bunun örnekleri çok daha fazla bölgelerde var. on. Doğanbey ve Ataevler bölgesinde yapılan kentsel dönüşümler ile bizim önerdiğimiz taslak projenin de hiçbir alakasının olmadığını, aksine onlar gibi olmak istemediğimizi sürekli ifade ediyoruz. Çünkü Bakan e, Sayın Aktaş açıklamasında oradaki kentsel dönüşümlere e, bizim örnek aldığımızı, oradaki bazı sitelerin üste para aldığını, e, bizim de para istediğimizi dile getirmişti. Fakat böyle bir şey kesinlikle yok. Hiçbir zaman için olmadı, olmayacaktı. Biz sadece evlerimizin dönüşmesini, depremde e, can kaybı yaşamadan bir kentsel dönüşüm istiyoruz açıkçası. Son olarak istemek, eklemek isterim ki insan canı para ve siyaset üstü bir konudur. Deprem olduktan sonra gelecek hiçbir siyasetçinin taziye mesajının önemi yoktur. Bu yüzden tek temennimiz deprem ile birlikte gelecek felaket olmadan önce Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin ve Başkan Alinur Aktaş'ın akılcı ve adil davranarak konuya yaklaşmasıdır.
kırk elli yıl önce yapılan, yapılaşmış olan bir bölgenin, kent parçasının bugünkü çağdaş koşullarda başka ihtiyaçları var. Bu çağdaş koşullara uyum sağlamasını çözmek, bunu becermek ve nitekim bulunduğu kentin bütününde eksik olan bazı unsurları da içinde barındırmasını sağlamaktır. Kentsel dönüşümün asli amacı budur. Ama bugüne kadar maalesef üç apartmanı yık, üç apartman yap, emsali biraz arttır. Böyle yapıldığı için bugün bizim yaptığımız kentsel dönüşüm projesinin taslağı algılanabildiğini düşünmüyorum. Hem teknik insanlar tarafından hem yerel yöneticiler tarafından algılandığını düşünmüyorum. Çünkü örneği yok.